Arkadaşlar merhabalar. Artık tanıtım zamanı geldi. Musa ile biz şöyle karar verdik. Biliyorsunuz aracı zaten bu kadar parçayı taktıktan sonra bunun bayağı bir uzun işçiliği olacağı için önce size dokuz yüz on bir Turbo S'in TechArt'ın Limited Edition, dünyada elli tane, Türkiye'de bir tane olan G T Street R modelini tanıtalım dedik.
Evet.
Gerçekten çok ciddi bütçeyle böyle bir projeye girdik. Şu arkamda görmüş olduğunuz projenin bütün malzemesi hemen hemen bir milyonu buluyor. Bu yüzden de çok zaten getirmesi alması bayağı bir uzun sürdü. Sağ olsun Oktay Otobok Mart Nisan'da böyle bir projeye karar verdiğimizde hadi Müslüm alalım dediğinde üç buçuk dört ayda Aykut'la beraber getirttirebildik. E sonrasında tabii ki bu araç fiyatları çıktı, indi, çıktı, indi falan derken bir milyonda üstüne aracı koyuldu falan.
Aynen.
Ciddi bir maliyete yol açtı mı? Evet açtı. Ama sağlık olsun. Sonuçta Oktay'a şöyle güveniyorum. Bu araba zaten yapılsın. Oktay zaten anında okutur abi. Oktay'ın değişik bir cazibesi var ticarette.
Evet.
Otobok bu değişik. Onun için şimdi bu arabayı biz yapacağız. Tabii ki yaparken keyif alacağız. Tabii ki sizleri tanıtırken de keyif alacağız ama sonuçta bu işi yaptıktan sonra böyle bir projeyi yapmak bizim için de oldukça gurur ve onur verici. Yani rakamsal olarak da düşündüğünüz zaman baya baya bizi yoruyor yani.
Ben de şöyle bir söz vereyim. Bugüne kadar yapılmamış bir video yapacağım.
Evet. Muhtemelen benden kamera isteyeceksin.
<laughs> Tabii dört, dört K kalitesinde.
<laughs> Yoruyor dediğim işte buydu yani. <laughs> Evet, dört K evet. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz bu astarlı karbon fiber. Çünkü arka tarafları full karbon olan bu tamponlar o kadar hafif ki. Yani ön tamponu zaten bir tık ağır. Onun da zaten altındaki koruyucusu olduğundan çamurluklar falan inanılmaz hafif. Yani şöyle söyleyeyim. Buranın zaten parçaları falan var Musa'cığım.
Hı hı.
Şuraları. Bunların hepsini zaten puzzle gibi oluşturmak oldukça zor olacak. Bak mesela bu arka tampon. Bak şuna bak. Seversin böyle şey. Karbon olduğu için korkma ya.
No, aynen karbon diye.
Seversin. Şimdi arkadaşlar o şöyle sağlam. Zaten karbonu bilen bilir. Gördüğünüz gibi iç tarafı büyük büyük böyle ciddi şekilde o kadar da hafif ki. Böyle güzel bir ürün. Güzel bir boyacıya ihtiyacımız var. Ünsal abiye selam olsun buradan. Onunla beraber önce bir Voltran'ı oluşturmamız lazım.
Tabii.
Çocukluğumuzda Voltran vardı.
Aynen.
Şimdi örnek veriyorum. Kutuyu açtık. Kutunun arkasında arka spoiler'ı. Üçüncü stop lambasının olduğu yerden belli. Karbon onun üstüne geçecek spoiler'ın diğer parçası. Bunların ayakları oluşturduğumuz zaman bayağı bir yüksek oluyor. Sen onu istersen internetten alırsın. Şimdi olmuşunu yaparsın böyle.
Hı hı. Hı hı.
Güzel olur. Onun haricinde işte ön lipi. Ön lipinin de altı üstü. İki tane parça var zaten. Karbon. İki parçayla oluşturacağız. İşte onun ön tampondaki mesela bak Musa'cığım ızgara. Şuraları.
Evet.
Bunlar. Onun haricinde arkadaşlar neler var? İşte bu spoiler'ın parçası. Aynı şekilde bunlar spoiler'ın ayakları, karbon olan. E sonrasında tabii ki kocaman bir kabutumuz var, karbon.
Aa, evet.
Orada duruyor. Karbon kabut. Onun da hafifliği hakkında zaten bilenler bilir arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bunu da tabii koruyacağız. Taş izi falan olmasın diye. Ee, tabii ki gel gelelim farklı bir egzoza. Egzoz olmazsa olmazdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört çıkışlı. Arkadan muhteşem bir duruşuyla beraber. Şimdi fazla dağıtmak istemiyoruz çünkü dağıttığımız zaman toplamamız zor olacak.
Aynen, toplumuz zor oluyor. O kadar çok parça var ki.
Aynen. Bak şurada görmüş olduğun şeritler kutusu.
Hı, evet.
Numara numara adlandırılmış.
Tam yapboz ya, şey şu yumurtaların içinden çıkardı ya, parçaları birleştirdim falan.
Aynen bak bur burada şeritlerin tek tek renklerine kadar arkadaşlar var gördüğünüz gibi. E, sarıyla beraber detay olacak. E, tabii ki bunların yapıştırıcısı, tampondaki parçaları, özel ürünleri, silikonları A'dan Z'ye sağ olsun her şeyi koymuşlar. Burada ne varmış? Burada Musa'cım seversin. Değişik bir detay yazıları var.
Aa evet.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar G T Street R. Yani harbi evet yapılmış ama bunu almak da çok zordu. Alması zor olduğu kadar da getirmesi de zordu ama hallettik. Gördüğünüz gibi torpidosu. Şimdi ne alaka diyeceksiniz?
He ya, ona çok şaşırdım.
Bak bakalım kaç numara?
yirmi dört.
yirmi dört numarayız.
Evet. O ne demek oluyor? Bu body kit'i satın alan yirmi dördüncü kişi falan mıyız?
elli tane ya. Bize yirmi dördüncüsü denk geldi.
Evet. <laughs> Güzel.
Yani, yani dünyada yirmi dördüncü sıradasın bu şeyde bodykit.
Evet.
Onun haricinde bakın yayları güzel güzel arkadaşlar göstergelerimiz var.
Direksiyon çok güzel ya.
Bak. Ben bunları tabi anlatıyorum ama bir tabi bunları bir de uygulaması var. Göstergesi falan.
Hmm.
Şimdi bunları çözeceğiz. Yaylarımız var. Tabi çılgın bir direksiyon var arkadaşlar.
Evet ya, bu çok hoşuma gitti benim.
Değil mi?
Şu şey çevirme olayı falan şuralar çok güzel.
Tabi seversin. Karbon bir aynamız var. Tabii ki bir aynamız derken bu sadece iki aynamız var. Gördüğün gibi detaylar. Jant göbeklerinin tek art yazıları. Pedal seti tek art. Kapı eşiğindeki G T Street R yazıları. Öndeki tabii ki ışıklı. Bunları takacağız. İnşallah paspasları zaten olur da bu koltuk kılıfları hakkında gerçekten arkadaşlar ben de düşünüyorum. Umarım bizi yormaz. Umarım olur. Model model değişir mi değişmez mi bilemedim ama bunlara kadar yaparsak bayağı bir fantastik olur. İçine de sarı bir kemer takarız. Onun haricinde tabii ki görmüş olduğunuz arkadaki difüzörü. Orada bir difüzörü var. Bayağı da yorucu, bayağı bir şey varmış ha.
Aynen, bayağı var ya.
Çamurluk davlumbazları, ön tampondaki o hava girişleri, yan hava girişleri hepsini plastik tek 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 ince ince yapılmış. Tabii ki bunların hepsi sis çerçeveleri yazmışım mesela. İşte yan bıçaklar marşpiyer. Bir tane açayım senin için bak.
Bizimkiler önceden bir kurcalamıştı arkadaşlar. Bak karbon. Ya marşbelinin alt bıçağı var ya.
Hmm.
Gördüğün gibi. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İnce eleyip sık dokunmamız lazım. Dikkat etmemiz lazım. Hem montajında hem işçiliğinde oldukça dikkatli olmamız lazım. Parça kaybetmeden gerçekten çok önemli bir detay. Tek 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 tek, çünkü çıkanları da tek tek alıp saracağız, sarmalayacağız, koyacağız. Bunların hepsini çözmemiz gerekiyor. Onun haricinde bakın birçok detay zaten üstüne yazılmış. Bizim arkadaşlar mesela park sensör çeki kapağı falan yazılmış. Örnek veriyorum. Bak tampon kapakları Musa.
Evet, onlar hep boyanacak.
Evet, park sensörü gördüğün gibi canlar. Bunların hepsi boyanacak. Bunların hepsi montajlanacak. İşimiz zor mu? Zor. Ama zor güzeldir ya.
Severiz zoru.
Evet, severiz zoru. Böyle bir işin içine girdik. İnşallah Allah utandırmaz. Alnımızın akıyla çıkarız arkadaşlar. Tabii ki farklı projelerle mutlaka sizleri yine şaşırtacağız. Tabii ki bütçesi çok pahalı bir ürün. Herkesin de tabii ki yapacağı bir iş değil açıkçası. Çünkü şöyle düşünün. Tabii ki herkes böyle bir bütçe ayırmaz. Herkesin de merakı olmaz. Örnek veriyorum, gidip de böyle iddialı bir bodykit herkes almaz. Adamın bütçesi vardır ama sevmiyordur.
Hı hı.
Ee, şimdi mesela Aykut'la çalışıyoruz. Topkar'ın G T altmış üçünü yapacağız. O zaten orada birçok şey yapıyor. Biz burada Brabus yapıyoruz onunla beraber. Onun haricinde ne var? StarTech var. StarTech yapıyoruz arkadaşlar. Hepsinin bütçesi de çok farklı. Örnek veriyorum, Brabus bir jant yirmi dört bin euro iken yirmi dört jant yirmi ikisi on bin euroya düşüyor.
Hı hı.
Şimdi yirmi dört olunca jant lastik direkt tavan yapıyor.
Hı.
Bu arada bu arabanın da jant lastikleri aşağıda. Onu da alırsın.
Aynen, benim odada çekerim ben.
Sarı detaylı.
Aynen.
Böyle güzel. İşte böyle arkadaşlar, ufak da olsa sizlere bir tanıtalım dedik. Sonuçta yaptığımız işi e, biliyorsunuz zaten az çok. Bu görmüş olduğunuz yukarıdaki odada önceden ne vardı onu da söyleyeyim.
Aynen.
Önceden ben hurdacılık döneminde her yer burada raf raf parça parça şeyler vardı, ürünler vardı. Bu ürünlerin hepsini ben bir gün kalktım, pazar günü geldim hurdacı abimize buradan terastan atarak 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 hepsini yolladım gitti. Sonra böyle işte ufak ufak yaptık ettik derken birazcık depo gibi oldu açıkçası. Görmüş olduğunuz eski G T R'ın arka kabuğu duruyor orada. E, Brabus'ların difüzörleri, diğer araçların parçaları, StarTech'ler, Voss'unlar, içerideki diğer ürünlerle beraber burada birçok ürünü stoğumuzda bulunduruyoruz. Gerçekten stok durumunda şöyle iddialıyız. Ciddi maliyetli ürünler bulundurduğumuz için arkadaşlar sanmayın ki yüzlerce kutuya gerek yok. Bizim de kendi işimiz orijinal ürünleri ve güzel parçaları stoğumuzda bulundurduğumuz için mutluyuz. İnşallah dediğim gibi arkadaşlar güzel bir tanıtım yapalım dedik. Umarım beğenirsiniz. Zevkler renkler tartışılmaz. Kimi bu kadar paraya gider araba alır derler.
Aynen.
Kimi o kadar projeye neler alırsın abi derler.
Ama bu dünyada herkes değişiyor. Adam bir kolundaki saate veriyor beş lira.
Tabii.
Kimi gidiyor bir acayip değişik şeyler alıyor. Kimi uçak alıyor, kimi bilmem ne alıyor derken bu değişiyor. Onun için çok fazla kendinizi hırpalamayın. Uf falan dedenmeye gerek yok. Biz de sonuçta bu işin ticaretini yapıyoruz. Evet, Ar Ge'sini projesini yapmak ayrı bir şey ama iş bittikten sonra biz de yanlış anlamayın, böyle bir arabayla Ankara turu gezecek halimiz yok. Anca Big Boss olurum da hani ee, kafam, kafam rahat olur.
Holding sahibi, G M G Holding.
Hafta sonu oğlum Intercity arabayı yolla ben bir pist turu atayım falan dersem belki o zamanlar olur. O yüzden arkadaşlar şu görmüş olduğunuz muhteşem body kit'i sizlerle öncesinde tanıtıp göstermek istedik. Musa, detaylar seninle.
Aynen.
Şimdilik benden bu kadar. Gerçekten daha fazla size anlatmayayım. Neyi anlatacağım? Birileri üretmiş, birileri satın almış.
Tabii.
Bizlere de ne yapmak düşer? Bu projeyi gerçekleştirip sizlere sunmak düşer. Musa'ya kamera sözü verdim bu arada.
Aynen.
Yine geçti bize.
<laughs> Onu hallederiz.
Ben maliyetli derken bunlardan bahsetmiyorum cancağızım.
Onu hallederiz.
Sen şimdi bütün detayları güzelce geç.
Tamam. Şimdi kli- klip klip girsin şimdi o zaman.
Şöyle yakın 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 yakın. He?
Klibi gir.
Dım tıs dım tıs devam edersin.
Aynen. Aynen.
Hadi bakalım. on bir Turbo S TechArt G T Street R Body Kit'i artık gerçekten takılsın diye Ramazan abi bekletiyoruz.
Evet.
Tüm detayları çektik arkadaşlar. Şimdi söküm zamanı. Bu güzel aracı önce bir parçalayalım. Güzel güzel inşallah Allah utandırmaz. Herkese selam olsun. Ufak da olsun güzel bir video yapalım dedik. Sonrasına artık bakacağız arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.